Jet motoru! Selamlar. Kendin Yap serisinin yeni bölümüne hoş geldin. Bu bölümde yine yeniden jet motoruyla karşındayım. Bugün diğer konulardan farklı olarak ne konuşuyoruz? Ne konuşuyoruz? Tabii ki de şaft mekanizmasını konuşuyoruz. Değil mi? Şaft mekanizmasını. Evet. Sen istedin, ben de senin için şaft mekanizması ile ilgili video hazırladım. O zaman jet motoru, şaft mekanizması. O zaman hadi başlayalım. Evet, jet motoru ile ilgili yaptığım paylaşımlardan izleyenler bilir. Bu motoru artık tanıyorsunuz. Bu motor benim öğrenciyken jet motorunun nasıl çalıştığını anlamak için yaptığım bir motor. O zamanki imkanlarımla, eldeki malzemelerle parçaları bir araya getirerek bu şekilde bir motor tasarımı yaptım. Ve bu motordan elde ettiğim verileri seninle paylaşıyorum. Videolaştırarak seninle paylaşıyorum. Bilenler bilir, bilmeyenler izleyebilir. Yani diğer videoları. Evet. O zaman şimdi şöyle başlayalım. Şurayı bir çıkarmam gerekiyor ilk önce. Şaftı bir çıkarmam lazım. Şöyle şuradan başlayayım. Şöyle. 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 Şurası da şöyle. Hı? Hı. Aslında basit gibi görünen fakat bir o kadar da karmaşık olan bir mekanizma. Neden? Çünkü türbin kanatçıklarından yanma odasına, yanma odasından rulmanlara, rulmanlar 1, 1 burada, 2 burada, 2 burada. Yanma odasından rulmanlara, rulmanlardan kompresör kanatçıklarına kadar ve hatta daha önce bahsettiğim starter motorunun entegrasyonuna kadar bu mekanizmayla bağlantılı. Hal böyleyken şaft mekanizması önemli bir unsur ve incelemeye değer bir unsur. Yani konu jet motoru olunca her bir parçası incelemeye değer bir konu.
Tabii yani. Tabii. Evet. Bu yüzden yorumun için teşekkür ederim. Teşekkürler. Türbin ve kompresörlerle ilgili daha önce video paylaştım. Burada bu tasarımda arka ünite türbin, ön ünite kompresör, kompresör kanatçıkları. Burada 2 tane olabilir. İstersen 3 tane, istiyorsan 5 tane kompresör kanatçıkları. Kompresörler değişebilir. Kompresör sayıları değişebilir. Şaftın ve motorun tasarımına göre kompresör sayısı değişebilir. Kompresör kanatçıklarının sayısı, kompresör sayısı değişebilir. Kademe sayısı değişebilir. Evet. Kademe sayısı değişebilir. Evet. Tasarıma göre kademe sayısı değişebilir. Şu an kayıtta mıyız? 1, 2, evet. Evet. Şimdi şunu şöyle şuraya şöyle bırakayım. Şöyle içten dışa doğru yaptığım tasarımı anlatacak olursam içeride bir gijon var. Gijon saplama veya bunu piyasada tij çubuk olarak da, tij çubuğu olarak da bulabilirsin. Genelde 1 metre dolaylarında satılan bir eleman. Uçtan uca diş açılmıştır ve rahat bir şekilde somunun montajını yapabilirsin. Şöyle gördüğün üzere. Benim için de burada bir metal parçası var. Tabii ki metal parçası var. Ve bu metal parçası şaftın et kalınlığını arttırmak adına kullandığım bir parçaydı. Bu elemanın sabit durması için içeride iki tane somunla destekledim. Ve bu şekilde rulmanlardan tutunarak sabit bir şekilde dönmesini sağladım. Gördüğün gibi rahat bir şekilde dönüyor. Diğer rulmanda bir sıkıntı var. Tabii eski bir rulman. Ama gördüğün gibi çalışıyor, dönüyor. Burada kullandığım rulmanlar aslında kodlarıyla birlikte söyleyebilirim. Fakat kodları çok önemli değil. Eş merkezli, eş çaplı olması yeterli. Entegrasyon için bunun olması yeterli. Evet. İkinci çekim. Evet. Burada rulmanlar için farklı boylarda olması benim için önemli değildi. Eş merkezli olmasını sağlamak önceliğimdi. Bu nedenle iki farklı çapta iki farklı rulman kullandım. Rulmanların numaraları olur üzerinde. Mesela buradaki rulmanın numarası 6202. Evet, 6202 rulman. Ama bunun farklı tabii ki. Farklı. Boyuna ve çapına göre, özelliğine göre rulmanın numarası değişir. Bu da benden size bir bilgi.
Buradaki kelepçeyi sökmüşüm. Çünkü diğer videoda anlattığım, evet. Şu an fokusta mıyız? Fokustayız. Evet, başarılı. Bu mekanizmanın, bu tasarımın, şaft mekanizmasının güçlü olması gerekiyor. Ne demek bu? Burulmalara, darbelere, kırılmalara karşı, esnemelere karşı dayanıklı olması gerekiyor. Güçlü olması gerekiyor. Evet, güçlü olması gerekiyor. Tasarımınızı buna göre şekillendirirseniz motorunuzun şaftı her koşulda sağ çıkacaktır. Şöyle bir literatür taraması yapıldığında şaft tasarımının neye benzemesi gerektiğini gerekli notları çıkardıktan sonra belirleyebilirsin ve kendi özgün şaft tasarımını yapabilirsin. Yani yıllardır, yıllardır bu motoru çıkarır, söker, parçalar, tekrar birleştiririm. Ve hala gördüğün gibi dönüyor, akıyor. Evet, çalışıyor. Tabii şuradaki rulman, evet, buradaki rulman birazcık birazcık huntır huntur ses çıkarıyor. Fakat dert değil. Burada yeni rulmanlar var. Gerçi bu da yeni değil. Burada yeni rulmanlar var. Acaba bu rulmanlar ne için? Acaba ne için? Yoksa yeni jet motoru için mi? Bilemezsin. Bilemezsin. Evet. Neyse, bu konuda da bir spoiler vermiş olayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Evet, şaft mekanizması ile ilgili kullandığın malzeme, kullandığın çap motorun boyutuna göre değişiklik gösterecektir. Naçizane tavsiyem şudur. Şaft mekanizmasıyla tasarıma başlanmalı. Ardından kompresör ve türbin kanatçıkları, türbin ünitesi tasarımı yapılmalı. Ben bu şekilde ilerlemiştim. Burada yaptığım şey tersine mühendislik. Bilirsin, biliyorsun, tersine mühendislik. Severiz. Severiz. Bunun dışında şu parça yok. Bayağı sağlam. Bunu yok. Yok. Evet. Bu tasarımda starter motor yoktu. Starter motorun entegrasyonu için herhangi bir yer de yoktu. Bir açıklık da yoktu. Bu nedenle burası Dişli değil. Dişli bir mekanizma burada yok. Dişli bir mekanizmanın entegrasyonu burada yok. Gövde kısmında dişli bir mekanizmanın entegrasyonu yok. Sebebi ise starter motorunun olmaması. Bunun için matkap kullanıyordum. Matkabın ucunu şuraya geçirip motoru harekete geçiriyordum. İlk hareketi bu şekilde oluşturuyordum. Yoksa şimdiki yeni yapacağımız tasarımda starter buraya rahatça entegre edilebilir. Veya buraya, veya buraya, veya buraya. Evet, bir şekilde entegre edilebilir. Evet. Kompresör ve türbin ünitesinin eş merkezli olmasını sağlamak adına havayı basınçlandırıp yakıtla buluşturmak için şaftı buna göre tasarlamak efektif sonuçlar verecektir. Mesela kompresöre doğru genişleyen bir şaft mekanizması tasarlanabilir. Bu sayede hava akışı basınçlandırılabilir. Daha rahat bir şekilde yanma odalarına basınçlandırılabilir. Veya şaftı biraz kalın tasarlarsın ve bulunan açıklıklara kanatçıkları kompresör ünitesini veya türbin ünitesini rahatça geçirebilirsin. Bu da parça tasarrufu sağlar. Sonuç olarak şaft mekanizmasının tasarımı motorun verimini etkileyen bir unsur. Burada şaftın tasarımı farklı bir tasarım olsaydı buradaki somun ve pul parçalarını kullanmak zorunda kalmayabilirdim. Veya rulmanı içine entegre etseydim, rulman şaftın içine yerleştirilseydi hem rulman için bir koruma katmanı oluşurdu hem de ekstra buradaki pul parçalarını rulmanı sabitlemek için ekstra somun kullanmama gerek kalmazdı. Bu tamamen tasarıma ve istediğin motorun özelliklerine bağlı değişecek kriterler. Bunu da senin tasarımın belirliyor ki bu konuda yalnız değilsin. Jet motoru ile ilgili bildiğim her şeyi size aktarmak gibi bir niyetim var. Merak ettiğiniz her şeyi sizin için araştırıp videolaştırarak sizinle paylaşmaya niyetim var. Ve böyle bir sözüm de var biliyorsun. Ve sözümü tutmak adına bu konuda her fırsatta video paylaşıyorum. Senin de bu konu hakkında varsa merak ettiklerin videonun altındaki yorumlar kısmında yorumlarını bekliyorum. Memnuniyetle araştırıp araştırdıklarımı seninle paylaşırım. O zaman bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki videoya kadar kendine çok çok iyi bak. Her videonun sonunda söylediğim gibi, you know me who I am. I'm Hydraulic Man. See you again. Kendin yap.
Gel, gel. Yerli bunlar, gel. Yerli mi bunlar? Halis mulis yerli abi. 5 kiloluk turbojet, 250 kiloluk sırt jeti, bir de şu roketi paketle. Abi yalnız roketin oynatma listesi daha çıkmadı. Roket kalsın, 250 gram vida ver.